Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelenler için ben Merve. Bugün diyetisyenime gidiyorum. Bakalım ne kadar kilo verdim. Bu hafta sanki biraz veremedim gibime geliyor ama bilemeyeceğim. Çünkü misafirliğe falan gittim. Hani ne kadar böyle sebze türü falan bir şeyler yesem de aldığımı düşünüyorum. Çünkü e, bu dönemde biraz canım çok tatlı şeyler istiyor. Biraz kaçırmış olabilirim. Bunun sonucunu tartıda göreceğiz diyetisyenimde. Bakalım. Oraya gidince e, tartılacağım. Kilo verdim mi veremedim mi onu göreceğiz. O zaman oraya gidince tekrar görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben diyetisyenime geldim. Ebru hocam. Bakalım ne kadar kilo verdim ya da aldım bilemiyorum. Bu hafta çok dikkat edemediğimi söyledim kendisine.
Maalesef.
Evet, bakacağız artık.
Analizimizi yapalım.
Evet hocam. Bu hafta e, kilo verememişim arkadaşlar. Çünkü bu hafta dikkat edemediğimi söyledim. E, misafirliklere falan gittim. Hocam da bunu telafi edebileceğimizi söyledi.
Kesinlikle.
E, hocam kaç kilo verdim ben şimdi bu zamana kadar?
Şimdi bizim tam bir ay oldu ve dört kiloya veda ettik ki bunun yüksek oranı neredeyse hepsi yağ kütlesi kaybı oldu bu hafta hariç.
Evet.
Ama haftaya çok rahat toparlayacağımızı, tolere edeceğimize eminim. Çünkü kilo kaybettiğinizde çok güzel, hızlı bir şekilde kaybediyorsunuz. Güzel bir şekilde yağ gidiyor vücudumuzdan. Amacımız zaten yağ kaybetmek. Gayet iyi bir şekilde haftaya olacak.
Yani inşallah hocam. Bir de hocam herkes bana diyor ki işte nasıl kilo veriyorsun, ne yapıyorsun? Ben de diyorum ki e, herkesin mesela diyet listesinin farklı olduğunu söylüyorum. Çünkü yani benim vücut kitle indeksime göre yazılmış bir şey. Hani başkasına da yani açıkçası işte bunu bunu yiyorum şeklinde söylemiyorum.
Kesinlikle.
Çünkü yani bana yarayan bir şey ona yaramayabiliyor.
Ki kilo olarak da farklı olduğu için herkesin bir de işte kahvaltı saati, akşam hangi saatte beslendiği, nasıl egzersizler yaptığı, bunları güzel analiz edip listeye geçirmek gerekiyor. O yüzden herkesin tüketebileceği enerjiyi, vücuduna ihtiyacı olan kaloriyi yazarak ilerlemek çok daha güzel oluyor. İşte bir kişi seksen kiloysa alacağı enerji farklı, altmış kilo bir bireyinki farklı. O yüzden daha detaylı, kişisel hazırlanan programlar herkes için daha faydalı olur.
Evet hocam. Ee, arkadaşlar Ebru hocamın yeri. Hocam yeriniz nerede? Mesela gelmek isteseler nereye gelecekler?
Benim Yani P T T'nin yanındaki Vodafone üzeri diyebilirim, çok daha net olacaktır.
Evet arkadaşlar, eğer sizin de böyle bir kilo probleminiz varsa Ebru hocamı öneririm. Gerçekten hem enerjisiyle hem de çok güzel motive ediyor ve gerçekten aç kalmıyorsunuz. Yani öyle bir diyet listesi var. Eğer siz de gelirseniz Ebru hocamı tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim hocam. Evet arkadaşlar, şimdi yeni diyet listemi aldım ve eşimin yanına gidiyorum. Arkadaşlar eve geçtim. Şalımı değiştirdim. Ondan sonra şimdi terminale gidiyorum. Biletlere bakacağım. Biletimi alacağım. Osmancık'ta yoksa Çorum'dan alacağım biletimi.
Ona göre eve gidince de valizimi hazırlarım. Çünkü yarın internetten baktığım üzere on kırk altı falan arabası vardı. Arkadaşlar ben şimdi terminalden çıktım. Ee, yarın için sabah altı buçukta bilet görünüyor Tokat seyahatin. Ama çok erken. Ben de geri Topçam firmasının e, biletini aldım. Yarın on buçukta. En azından saat birde falan orada olurum. İyi olur. Ee, Yozgat'tan arkadaşım Büşra da bilet alacak. O da saat üçte alacak herhalde. Çünkü tek bir firma var. Şu an yatağın üzerini görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle küçük bir valizim var. Buna koyacağım, yerleştireceğim her şeyimi. O zaman ben bir yerleştirmeye başlayayım. Katladım. Burada da değişim fişi var. Değiştirmek isterse aynı şeyden değiştirsin diye. Şunları ben ördüm arkadaşlar. Bu, durun göstereyim şöyle. Şöyle bir patik pomponlu. Bunları ben ördüm. Ponçik ponçik. Bir tane de şeyi var. Bandanası böyle. Bir tane de toka almıştım. Bir de zıbını var. Zıbını da şöyle arasına koyayım elbisemi. Bu şekilde koydum. Bu şekilde bekliyor. Şimdi bunu en üstte koyayım. Şöyle ayarladığım kıyafetlerim var. Kıyafetlerimi yerleştireyim. İnşallah çok kıvışmazlar. Böyle. Burada makyaj malzemelerim var. Böyle koyayım. Bunu da böyle koyayım. Şöyle en üstte koyayım.
Tamam. Bu kadar. Evet arkadaşlar, her şeyimi hazırladım. Bunlar da sabah giyeceğim kıyafetler, o yüzden onları da buraya koydum. Sadece bir şal koyacağım ekstra. Çantam da hazır. Tripodumu da çantama ya da valizime koymayı düşünüyorum. Yoksa ayrı bir poşetle götüreceğim onu da. Evet arkadaşlar, valizimizi de hazırladık. Allah nasip ederse yarın Tokat'a gitmiş olacağız arkadaşımızın yanında sağ salim bir şekilde inşallah. Bebişi görmüş olacağız. Teyzeleri zaten onu çok merak ediyordu. Böyle hep resimlerden görüyorduk. Allah'ım, resimde bile çok seviyorduk ya biz onu. Oraya gidince iyice mıncıklarız inşallah böyle. Şimdi ben ne yapacağım? Yemeklerim var zaten. O fesleğenli makarna var. Ondan sonra yanına çorbamız var. İşte sonra bir de yemek yaparım yanına. Yeter. Zaten e, yarın ben gideceğim için inşallah. Hasan da zaten şey yukarıda kayınvalidem de yer, evde yemez. Öyle arkadaşlar. Bugün benim doğum günüm arkadaşlar bu arada. Ee, eşim zaten doğum günü hediyemi erken vermişti tripodumu. Hmm, gerçekten bugün o kadar kişi beni aradı ve mesaj attılar. Sağ olsunlar. Böyle sevdiklerimin mesaj atmalarını ya da aramalarını görünce gerçekten çok mutlu oluyorum. Çünkü ben böyle özel günlere gerçekten çok önem veren bir insanım. Hatırlanmak gerçekten güzel bir şey arkadaşlar. Ee, buradan herkese çok teşekkür ediyorum. Doğum günümü kutlayan herkese. İyi ki varsınız diyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Dostlar, kardeşler, ailem. Hepinizi çok seviyorum. Ee, bugün yirmi üç yaşına girmiş oldum arkadaşlar. Öyle. Yeni yaş güzel şeyler getirir inşallah arkadaşlar. Allah herkesin gönlüne göre versin. Bu şekilde eşimi bekliyorum bakalım. Sonra birlikte yemek yeriz. Arkadaşlar eşim doğum günü pastası yerine böyle dondurma aldı. Üstüne de mum bulamamış. <laughs> Şöyle mum alıp koymuş da yakmış gelmiş. Kapıyı açtım iyi ki doğdun diye böyle bir sürpriz yapmış. Ben eşime teşekkür ederim canım eşim. O zaman bize afiyet olsun arkadaşlar. Ve bugün cuma, hepinize hayırlı cumalar. Bugün e, Büşra ile birlikte e, Tokat'a gideceğiz inşallah. Büşra Yozgat'tan otobüse binecek. Ben de Çorum'dan otobüse binip Tokat'a gideceğiz inşallah. E, saat dokuz, bakalım bir. dokuz on iki geçiyor. E, birazdan çıkarız herhalde. E, on kırk beş arabasına bineceğim Tokat'ın. Bu şekilde arkadaşlar, heyecanlıyım. Yani üçümüzün bir arada e, kaç ay oldu gelmeyeli?
Yani hepimiz de heyecanlıyız. Bir de Fatma işte yeni doğum yaptı sayılır. İki aylık oldu bebeğim. Onu görmeye gidiyoruz hem. Çok heyecanlıyım ya. Bilemiyorum. <laughs> Size de giderken bu şeyi çekeceğim zaten. Bu vlogu başlatıyorum. Öyle arkadaşlar. Ben hazırlandım. Şöyle bir kıyafet giyindim arkadaşlar. Ya otobüste gideceğim için rahat rahat şeyler giyinmek istedim. Makyaj bile yapmadım. Çünkü ben kesin uyurum, <laughs> kendim biliyorum. O makyaj oraya gidene kadar akacak zaten. Orada yaparım artık arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, size video çekmeye devam edeceğim. Arkadaşlar ben şimdi Çorum terminaline geldim. Topçamdan bilet alacağım. İnşallah yetişirim. Evet arkadaşlar, ben şimdi biletimi aldım ama hemen attım cüzdanımın içine, kaç numarayı aldım falan hiç bilmiyorum. Şimdi bakacağım. Zaten altı kişi vardı da çok kişi yoktu. Şöyle şey yapayım biraz. Koltuk numaram dokuz. dokuz numarayı vermiş. Zaten kimse görükmüyordu. Yetiştik. Şimdi araba bekliyorum, işte otobüsü bekliyorum. Gelince hemen bineceğim. Saat bir buçuk gibi falan da Tokat'ta olurum inşallah. Öyle arkadaşlar. Ay bakın tüm kaydı maskem falan. Hı, düzelttim şöyle şu şekilde. Ay heyecanlıyım arkadaşlarıma haber vereyim şimdi arkadaşlar. Aa, otobüse binince de size haber ederim. Evet arkadaşlar, ben şimdi otobüse bindim. Kalkmasını bekleyeceğim. Bir iki dakikaya kalkar. Tokat yolculuğumuz başlamış olacak. Yol boyu ara ara görüşürüz o zaman. Evet arkadaşlar, Tokat'a daha yüz iki kilometre var. Yaklaşık saat, önce bir saat bakayım. Saat on ikiye beş var. Bir buçuk saat sonra falan oradayız tahminen. Yolculuk devam ediyor. Hava biraz kapalı gibi, inşallah yağmur yağmaz. Bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi Tokat'ın Turhal ilçesinden çıktık. Tokat'a doğru devam ediyoruz. Tahminen bir buçuk gibi falan orada oluruz herhalde. Çünkü saat on iki otuz altı geçiyor. Daha yeni hava kötüydü ama şu an iyi. Açıldı biraz. Ben şimdi geldim sağ salim bir şekilde inşallah. Şimdi içeriden tekrar Çorum'a bir bilet alacağım. Birlikte aldıktan sonra Fatmalar beni almaya gelecek zaten. Ay daraldım arkadaşlar. Şöyle bir nefes alayım dedim. Ben geldim. Şimdi Fatmaları bekliyorum terminalde. Onlar beni birazdan alacaklar. Ee, tekrar biletimi almaya e, girecektim terminale. Geri girmedim. Büşra yarın birlikte alalım dedi. Öyle arkadaşlar, şimdi arkadaşımı bekliyorum. Eve gidince çekerim artık. Sağ salim bir şekilde Tokat'tayım. Çok özlemiştim arkadaşlarımı. Şimdi onları göreceğim inşallah. Evet arkadaşlar, Büşra ile biz geldik Fatma'mızın yanına.
Hoş gelmişler.
Ne mutlu bize. Ah şekercik.
Çok özlemiştik birbirimizi.
Evet.
Nasıl ay gibiyiz ha?
Asya Beren de aşağıda bu arada arkadaşlar, minik kuşumuz.
Asya Beren de bizi izliyor.
Asya minicik.
Çok tatlış bir görseniz ama göstermeyeceğim.
Aynı bu. Kendi gibi kız doğmuş.
Kendimi doğurdum.
Kendi gibi kız doğmuş.
Aynen.
Evet. Evet arkadaşlar, biz şimdi biraz sohbet edelim, ondan sonra yemek faslına falan geçeceğiz. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, biz şimdi Fatma'ya geldik. Arkadaşım üniversiteden.
Merhaba.
Şimdi Fatma bize e, sarma yapmış. El yapımı mantı açmış. Mantıya su koyduk. Şimdi o mantıyı haşlayacak kankim.
Evet, şimdi
Hadi bakalım kanka. Dur gösterelim kanki. Dur. Evet. Fatma görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir kankam neydi?
patates püreli e, tavuk sote.
Çok güzel görünüyor kankim, eline sağlık.
Afiyet olsun şimdiden.
Şimdi bunlar da fırına gidiyor.
Çorbamız, pilavımız ve e, tavuklu patatesli güvecimiz hazır. Şöyle soframızı da göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde soframız. O zaman bize afiyet olsun. Çay vaktinde görüşürüz. Arkadaşlar Fatma ile Büşra pasta e, ayarlamışlar. Bunu Fatma'm yapmış doğum günümü kutlamak için. Beni unutmamışlar. Buradan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Evet, şimdi biz çayın yanına bir şeyler hazırlıyoruz ve çay soframızı kuracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soframız da bu şekilde. Biz hem yiyip hem sohbet edeceğiz. E, bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.